İsmail gönderdiği nokta etkili geliyor. Kaleye doğru vuruş. Kaleci ikinci pozisyon ve gol. Top ağlarda gol. Caner, Caner. Seviniyorlar. Isparta otuz iki Spor bir sıfır öne geçiyor. Son derece ilginç bir an değerli futbol severler. Caner golü atıyor. Ümraniye Spor karşısında Isparta otuz iki Spor bir sıfır önde. Gol sonrası sevincini ekranlarınıza taşıdık. Caner'in attığı golle Isparta otuz iki Spor bir sıfır önde. Santra ile oyuna başlayacak Ümraniye Spor. İşte gol, kaleci Übeyt. Burada müdahaleyi yaptı ama top ağlara gitti.